Set United takımıyla birlikteyiz. Etkili bir galibiyetiniz oldu. beş iki kazandınız. üç farklı üstünlük. Harika da golleriniz vardı. Neler düşünüyorsunuz?
Ee, başta maç e, kolay gibi gözükse de maç başladığında biraz e, dengeli gitti. Daha sonra tabii ki pas yaparak, e, etkili oynayarak golleri bulduk. E, tabii e, rakip takımımız da ona göre biraz direncini kırıldı bununla beraber. Fark açıldı. Sonrasında e, biraz işi rolantiye aldığımızda e, iki gol yedik. Fakat bizim için olan e, önemli olan üç puandı. İnşallah bundan sonra e, gruptan çıktıktan sonra çeyrek final, yarı final ve final oynamayı e, istiyoruz. Rakip takımlara da e, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Arkadaşlarımla da.
Ben de başarılar diliyorum. Siz de
Rakip de iyiydi. Onları da tebrik ederiz. Yani güzel bir direnç gösterdiler.
yorumlayalım.
Fakat arkadaşlarımı tebrik ediyorum oynadıkları oyun için. Güzel paslar, e, güzel goller attılar. Ellerine ayaklarına sağlık. Kalecimize teşekkürler.
Eyvallah abi.
Evet. Önce kalede başladın. Sonra forvette bitti en son macera. Neler düşünüyorsun sen de?
Ya öyle bir değişiklik olsun dedik. Ya önemli bir turnuvadayız. E, amacımız şampiyon olmak. Bunun için de her maç aynı konsantreyle, aynı profesyonellikle oynamaya çalışıyoruz. Bugün en iyi yaptığımız işi yaptık. Pas oyunuyla sonuca gitmeye çalıştık ve bunu da başardık. Her geçen gün daha iyi oluyoruz. Hem takımın bir alışma süreci oluyor. Gelen arkadaşlarımız, giden arkadaşlarımız. Ha dediğimiz gibi ama şampiyonluk olunca her maç o konsantrasyonla sahaya çıkıyoruz.
Teşekkür ediyoruz tekrardan. Başarılarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür